Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Özkan. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde e, Ajax'ta bulunan e, Tool, Tool Tab Container özelliğini kullanacağız. Bu nedir? Sitelere girdiğinizde alt kısımda işte yorumlar, özellikler yazan ve birçok başka sitenin ihtiyacına göre yazan sekmeler görürsünüz. Bunun ismi Tab Panel'dir. Biz bunu nasıl kullanıldığını öğreneceğiz bugün nokta net'te. Hemen Toolbox'ımdan gelip Ajax'ta içerisinde bir tane Tool Script ekliyorum projeme. Tool Script Manager'ımı attım ve daha sonra gelip buradan Tab Container özelliğimi atıyorum. Evet. Kaydettim. Şimdi geliyorum Source kısmına. Gördüğünüz gibi böyle bir yapı geldi karşıma. Tab Panel şurada gözüken kısım. Şimdi başlığına gelelim. İçine gelip şöyle yaptığımda iki tane benim karşıma seçenek geliyor. Content Template ve Header Template. Header Template bildiğiniz üzere başlık. Başlığı ne olsun işte? Özellikler olsun. Content Template ise içeriği. Burası ne olsun işte? Şu anda özellik sayfasındasınız olsun dedim. Ve diyorum ki ben bir tane daha eklemek istiyorum tab panel. Yani bir tane daha sekme eklemek istiyorum. Bunun ismi de ne olsun? Yorumlar olsun diyorum. Burayı gelip yorum olarak değiştiriyorum. Ve şu an projemi çalıştırıyorum. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir yapı geldi karşınıza. Biliyorum hiç yabancı değilsiniz aslında bu yapıya. Fakat nasıl kullanıldığını bilmiyordunuz daha önce. Yorumlar sayfasına geçtim. Özellikler sayfasına. Gördüğünüz gibi sayfa post olmuyor. Sayfa refresh de olmuyor. Hiçbir veri de gönderip almıyor. Sadece sayfa içerisinde sayfayı post etmeden, yormadan veri almamızı sağlıyor. Oldukça önemli bir özellik ve güzel özellik. Çok da basit kullanımı. Ben tabi bunun içerisinde yazı yazdım. Size illa yazı yazmak sınırınız yok. E, repeater atabilirsiniz, datalist atabilirsiniz, yorumları çektirebilirsiniz, buradan yorum attırabilirsiniz. Birçok özelliği yapabilirsiniz. Bunun kullanımı oldukça basit. C S S uygulayıp görselleştirebilirsiniz. Tab, Tab Container panelin kullanımı oldukça basit. Dilerseniz buradan daha da kopyalayarak bu yapıyı çoğaltabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.